Herkese merhaba, ben Doğanay. Evime, kitaplığıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yıla girerken hepimizin daha iyi yaşamak için, belki daha sağlıklı ve iyi hissetmek için belli hedefleri vardır. Eğer sizin de hedefleriniz arasında meditasyon ve farkındalık konusunda kendinizi geliştirmek varsa, bu videoda meditasyon ve farkındalıkla ilgili olarak benim en çok sevdiğim ve bana çok iyi gelen kitapları paylaşmak istiyorum. Böyle yanıma aldım. Şimdi kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Ben hem ilgim gereği hem kendime iyi gelmesi için gerçekten çok fazla literatür taradım. Hani meditasyon ve farkındalık konusunda çok fazla kitap okuduğuma emin olabilirsiniz. Bu videoda da özellikle hem yeni başlayanlar için hem de kendini bu konuda geliştirmek isteyenler için birkaç önerim olacak. İsterseniz siz de bu kitapları okumadıysanız eğer göz atıp bakabilirsiniz. Uzun bir aradan sonra video çektiğim için çok heyecanlandım. O zaman ilk kitapla başlıyorum. Ee, ilk kitabı belki duymuşsunuzdur, hatta okumuş bile olabilirsiniz. Çok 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 bilinen bir kitap. Hatta bu alanda belki en çok satan kitaplar arasında Şimdinin Gücü, Eckhart Tolle'ün yazdığı bu kitap hani e, zamanının en hatta çok satan kitapları arasında. E, bu kitabın bu kadar ses getirme sebebi de insanlara iyi gelmesi. Çünkü insanları şimdiki ana davet ederek insanın acılarından, kaygılarından, korkularından arınabileceğine dair bir tezi ortaya koyuyor ve bununla ilgili detayları anlatmış. Kitapta da yine bununla ilgili çalışmalara da yer vermiş. O yüzden eğer e, okumuş olma ihtimaliniz çok yüksek, okumadıysanız başlamak için güzel bir kitap. Biraz ağır bir kitap, okuması hep düşündürmeye gerekiyor. Ben hatırlıyorum bunu okuduğum zaman böyle biraz hani uzun sürmüştü okumam. Çünkü hani her kısmı böyle biraz kafa yorarak okumak gerekiyor. E, o yüzden eğer isterseniz ve okumadıysanız bu kitabı önerebilirim bir klasik olarak. Evet, gelelim ikinci kitabımıza. İkinci kitap Belirsizlik ve Değişimle Birlikte Güzel Bir Hayat. Pema Chödrön isimli bir e, Budist öğretmenin yazdığı bir kitap. E, bu kitapta kaygı, endişe, anksiyete ile e, nasıl mücadele edebileceğimizi ve bu açıdan farkındalığın ve meditasyon çalışmasının nasıl yardımcı olabileceğini anlatıyor. E, çünkü hepimiz için belirsizlik gerçekten çok kötü bir şey. Hiç kimse belirsizliği sevmez. Yani bu insanın zaten özünde olan bir korku. Belirsizlik olduğu zaman kendimizi güvensiz hissedebiliriz ve bu da bizde bazı kaygıları tetikleyebilir. Ben bu kitabı gerçekten çok kaygılı olduğum bir dönemde okumuştum ve bana gerçekten böyle bir nefes alma hissi yarattığını hatırlıyorum o dönemde okurken. Ondan sonra da bu konuya merakımla beraber başka kitaplara da geçmiştim. Ama bu kitabın bendeki tadı çok başka. Belki o dönem hani çok kaygılı bir dönemde okuduğum için bana çok iyi gelmesinden dolayı bende belki yeri başkadır. Hani bilemiyorum. Ama umarım siz de okumadıysanız ve okursanız size de bu e, güzel, yatıştırıcı ve gerçekten hani o e, iyi hissiyatı e, geçir, geçer size de. E, ben o yüzden bu kitabı çok sevdiğim için ikinci önerim de bu.
Evet, şimdi gelelim e, üçüncü kitabımıza ve benim en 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 sevdiğim meditasyon ve farkındalıkla ilgili belki başucu kitabı diyebileceğim kitap. Ben bu kitabı okuduğum zamandan beri böyle e, ara ara dönüp bakmayı, kurcalamayı, belli bölümlerine yeniden bakmayı çok seviyorum. E, Meditasyon, Sanatla Farkındalığa Ulaşmak için yirmi beş Ders isimli bir kitap. E, bu kitabın yazarı Christophe Andre e, isimli Fransız bir psikiyatrist ve yıllar, yıllarca bilimsel açıdan farkındalığın insana e, nasıl iyi geldiği üzerine çalışmalar yürütmüş bir insan ve e, hastalarına da, e, ona danışanlara da bu şekilde yardımcı olan bir psikiyatrist. E, kendisi de sanata ve hani edebiyata çok meraklı olduğu için e, bu kitabında e, sanat eserleriyle birlikte farkındalığın özünü anlatmış ve güzel bir teknik çünkü her sayfada başka bir sanat eseri var ve onunla ilgili olarak oradan yaptığı çıkarımla, onun kendisinde hissettirdiği duygularla meditasyonun adım adım farkındalığın özünü anlatıyor. Ben çok sevdim çünkü aynı zamanda hani sanatla terapi de çok yaygın. Sanat da insana çok iyi gelen bir araç. O yüzden bu kitapta ikisinin bir arada olması bana çok çok iyi gelmişti. Benim okuduğum en etkileyici kitaplardan biri bu alanda. Christophe Andre'yi ben çok etkilendiğim için onun bütün kitaplarını okudum ve çok seviyorum. Diğer kitaplarından da beğendiklerim var ama özellikle farkındalık ve meditasyon alanında bu kitap benim için vazgeçilmez. Ben herkese ilk olarak bunu öneriyorum aslında. Ee, ay bu arada ben hepsinden bir bölüm okuyacaktım. Heyecandan kaçırdım. <laughs> Şimdi bundan okuyayım bari. Böyle ayırmıştım. Ee, böyle farklı dersler var. Farklı sanat eserleriyle ilgili. Şöyle gösterebilirim. Önce ünlü bir ressamın bir resmini göstererek başlıyor. Ardından onunla ilgili bir konuyu anlatıyor ve o bölümün sonunda da o konuyla ilgili, o, bahsettiği konuyla ilgili bir dersi paylaşıyor. Burada da kısaca şöyle bir şey ayırmışım. Şöyle demiş yazar. Yaşamak şimdiki zamanı yaşamaktır. Ne geçmişte ne de gelecekte yaşayabiliriz. Onları yalnızca düşünebilir, tahmin edebilir, pişmanlıklarımızı, umutlarımızı, korkularımızı tekrar tekrar gündeme getirebiliriz. Bunları yaptığımızda da var olmayı bırakırız. Kendimizi düzenli olarak yaşama anlarımızın zenginliğine teslim etmek daha çok yaşamak anlamına gelir. Bunu biliyoruz elbette. Duyduk ve okuduk. Hatta bunu düşündük bile. Ancak bütün bunlar kuru laftan ibarettir. Oysa bunu hemen şimdi yapmak gerekir, ciddi olarak. Şimdiki zamanın deneyiminin yerine hiçbir şey tutamaz. Bu kitabı da çok çok öneriyorum. Umarım size de çok iyi gelir. Bu arada notlar demişken bu kitaptan da bir alıntı paylaşmak istiyorum. Bana çok iyi gelen bir cümle. Hatta Instagram hesabımda da ara ara paylaşımlar yaptığım zaman kullandığım bir cümleydi. Onu da hemen dönüp bakalım. Kaçırmayalım.
Ee, burada da Pema Chödrön'ün şöyle bir cümlesi var. Ee, değişime karşı koyduğumuzda buna çile çekmek denir. Tamamen kendimizi akışa bırakabildiğimizde ve buna karşı koymadığımızda durumumuzun dayanıksızlığını kabullenip bu dinamik durumda rahat olabildiğimizde ise buna aydınlanma ya da gerçek doğamıza, özümüzdeki iyiliğe uyanma denir. Bu da, e, bir diğer alıntıydı. Şimdi üçüncü kitabı da bitirdik. Bir sonraki, e, önerime geçiyoruz. Yalnızca yavaşladığında görebileceğin şeyler, Haenim Sunim isimli Güney Koreli bir yazar. E, bir Bud-, e, Budist öğretmen yazmış bu kitabı ve hani hayatta küçük şeyleri gördüğümüz zaman, yavaşladığımızda karşımıza çıkabilecek, bizi iyi hissettirebilecek detayları paylaşıyor. Böyle kısa kısa tweetler gibi düşünebilirsiniz bu kitabı. Böyle çok yoğun yazılı bir kitap değil. Hatta bir, e, böyle istediğiniz sayfayı açıp da okuyabileceğiniz tarzda bir kitap. E, bu alıntılarda da yavaşladığımızda, e, zihnimizi dinginleştirdiğimizde, e, hayatımızda ve çevremizde olan güzel şeyleri nasıl fark edebileceğimizi anlatıyor. Çok hızlı ve, e, modern bir dünyada, stresli bir dünyada yaşıyoruz. Zaman çok hızlı akıp gidiyor. O yüzden hayatımızdaki o küçük mutlulukları çoğu zaman, e, pas geçiyoruz. Ve hani mutluluk da her zaman bizim için daha uzun vadeli, büyük hedeflerde yatıyor gibi hissediyoruz. Halbuki küçük şeylere odaklandığımız zaman hayattan daha çok tad alabiliyoruz, daha çok stressiz olabiliyoruz ve güzel şeylerin daha çok kıymetini bilebiliyoruz. Bu kitapta da, e, o açıdan, e, küçük şeylerin aslında insanın, insana ne kadar iyi geldiğini anlatıyor. İşte bir kuşun dans edişini izlemek olsun, e, gökyüzünü seyretmek, bulutları seyretmek, aslında bunlar insanın özüne çok çok iyi gelen şeyler. E, ve hani mutlu olmak için de büyük şeyler gerekmiyor hayatımızda. Onu fark ettirmek açısından da güzel bir kitaptı. Ben hatırlıyorum, okuduğum zaman bana çok iyi gelmişti. Böyle, e, küçük şeylerin aslında nasıl büyük değişimler yaratabileceğini zihnimizde gösteren bir kitaptı. O yüzden bunu da öneriyorum. Bir alıntı olarak da şunu ayırmışım. Hemen bakalım. Aydınlanmamış insanlar için her gün iyi bir gün değildir. Çünkü onlar sadece her şey istedikleri gibi olduğunda mutlu hissederler. Aydınlanmış insanlar için her gün iyi bir gündür. Çünkü bilgeliklerini hiçbir şeyin ellerinden alamayacağını bildikleri için özgür hissederler. Bu da çok güzel, tatlı bir kitap. Ee, okumadıysanız bunu da öneriyorum. E, farkındalık ve meditasyonla ilgili benim en sevdiğim kitaplar bunlardı. Ama bonus olarak bir şey daha paylaş, bir kitap daha paylaşmak istiyorum. Bu da eğer, e, bir çocuğunuz varsa ya da çocuk çocuğu olan bir tanıdığınız varsa, e, önerebileceğiniz, e, bir çocuklar için meditasyon kitabı. Bir Kurbağa Gibi Sakin ve Dikkatli isimli. Burada da çocuklara yönelik meditasyon ve farkındalık çalışmalarını, e, çocuklara yönelik nasıl uyarlayabileceğimizi anlatıyor ve çocuklara nasıl iyi geldiğini anlatıyor. Sizin de etrafınızda böyle tanıdığınız çocuklar ve, e, aileleri varsa hani onlara önerebilirsiniz diye düşündüm.
E, ben de bir çocuk yogası eğitmeni olduğum için ben de yararlandım bu kitaptan ve çok gerçekten güzel, e, tavsiyeler ve aslında oyunsu, e, böyle pratikler de var. O yüzden eğer hani çocuk yogası eğitmeni kişiler de izliyorsa onlara da bir öneri olabilir. Meditasyon ve farkındalıkla ilgili benim en sevdiğim ve bana en iyi gelen kitaplar bunlardı. Gerçekten çok faydasını gördüm ve zihnimde çok güzel kapılar açtı diyebilirim. Umarım siz de okumadıysanız bu kitapları edinirsiniz ve size çok yardımcı olur. Ee, bu kitaplar böyle insana çok iyi geliyor. O yüzden bu meditasyon ve farkındalıkla ilgili bir seri oldu. Yoga ile ilgili de yapmayı düşünüyorum. Yine aynı zamanda böyle önerileriniz varsa aşağıda bana paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.